Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne bok bir oyundur söylüyorum. Neymiş adı? N B A G M iki bin on beş on beş yazın çıkar zaten. Ee, bu oyunu yazan da daha yeni yükledim. Yorumlarda güzel bir şey yazmışlar. Ben de bunun videosunu size göstermek istedim. Hmm, yani öyle böyle şöyle. Oyna. Türkiye kabul kabul et. Hı. Okey. Hı. General Manager. Hmm, adımız ne olsun mesela? Bir dakika. Şöyle. Berat Altınok. Kabul et. Evet. Hmm. Ya Lakers yok mu ya? Lakers en sevdiğim takımlardan biri. Hmm. O zaman şu. Tamam, eminim. Oyna. Oyna. Lan eminim. Götür şunu evladım. Heh. Oh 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 oh. Oh, başladık arkadaşlar. Ee, ilk önce kadrom nerede takım? Diziliş. Evet, kadrom. Kardeş sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen şöyle. Lan götüm ne oluyor? Sikiniz mi kalktı lan? Ana bebelerin sik kalktı. Ana sikler kalktı. Ana sikler kalktı. Abi bu ne? C yok mu lan C? Helal sen. Şunu yer değiştir. Aa bu iki yüz otuz beş geç lan şuraya. Götün evladı. Sen şu piçle bir daha yer değiştir. Amına kodum yer değiştir diyorum yarrağını sikeyim.
Ee, tamam kadrom şu an en iyileri oynatacağım. F F F F sikim F F'nin amına koy. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir kadro kurduk. Evet, güzel bir kadromuz var. Daha fazlaya bakalım. Gerçekten evet, kaydet. Oh. Güzel. Evet ya, kadromda daha iyi olacak ne var yani? Ana sayfa. Neyse, oyun oyunu. Evet. N B A ile mi ya? Hmm, fuck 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 fucking man. Fucking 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 man. Al bunu. Evet. Yeni başlayan var. Bok gibi. Başla. Arkadaşlar Minecraft bilgisayarda çektiğimiz videolar gelecek. Bir S T evet hatta. Bu nasıl oyunmuştu? Bu ne la? Bu ne la? Bu ne lan? Bu neyin bu? Hadi başla. Ha, devam et. Buradaymış. Evet evet. Play play. Play the game. Play the game. Bir dakika. Bu bir bu takım bir oyunu az önce bitirdi ve şu anda dinleniyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Amına kodum çocuk. Start. Dıt dıt dırırıt. dört T H. Geç lan, geç lan. Aha, aha, ananı siktim çık. Ananı siktim bebe. Ya şuradan gidiş. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir oyun? Evet, yendik. Oo. Yuppi. Hmm. Ya oyunu bilmem, alışmam gerek yani. Görevler. Şimdi git. Hemen koşalım görevimize. Kabul et. Hmm, kabul ettiniz ve artık takımınızın bir taraftarı yürüme git kazandınız, aynen böyle devam edin. Tamam. Oh güzel. Oh çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Oo üç seviye oldum. O demeye bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Yok. Mesajlar.
Oo. Birilerine transfer mi olmuş? Hayır. Hmm. İngilizcem yok ama ne dediğini de bilmiyorum. O yüzden silmiyorum. Yani abim gelsin onu göstereceğim. Anca öyle videoda yaparım. Ana sayfa bir. Bu neymiş? Oo, açık artırma. Siktir git lan. Mağaza. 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 Ha, enerjinizi şarj edin. Yok benim enerjim var lan. Var lan benim enerjim. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kimin bebesisin oğlum? Bizim bebesiyiz lan. Buka giden yol. Ha, ringe giden yol. Ha, şuraya bir bakayım ne varmış şurada. Bu tura katılmadınız. Oyna lan. Yani proyuz yani, yani çok yani. bin altmış dört tam böyle olmuş. Evet başlayalım. Cıhı verse bir bok bir bok. Şu cıhı biziz lan. Biziz lan biz. Hep bir oyun. Oyunu başla. Ana. Atla dedim, ne oldu? O yendik. O o o o o o götüne çıktım. Aha gittim. Antrenör. Çalışan al. İşe al. Reme. Antrenör. Of abi bu çok işlendi. Bir milyon dolar. Versem mi ki lan para? Aldım hadi ya. Bakıyorum. İyi güzel, çok param gitmedi. <laughs> kırk lira. O kırk tane ondan çok fazlaymış lan. Evet. Yeni kardeşimiz geldi. Fransız taraftarlar. O kar güzelmiş. Banka. O param çekeceğiz lan. O para yatır. Ee, e, bir para çek. Aa, para yatır. iki nokta sıfır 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 nokta sıfır sıfır. Lan nokta koy amına koydum. Amına koyayım, nokta koymuyor. Nudot. Ana! Ana! Ana!
Mevduat. Evet. Yatırmak istiyorum. Oo tamam. İki. Mevduat. Evet. Arkadaşlar ben neden yatırıyorum derseniz, yani çektiğim zaman evet şuradan paramızı da görebiliyoruz. Çok güzel. İyi, bankada param çok var. Yani bir şey alacağım zaman direkt bankaya gidin. Diziliş. Arkada, ay arkadaşlar e, aşkla kardeş. Arkadaşlar ben şey demek istiyorum. E, bok demek istiyorum. Anlamda. E, ne denir ne denir benim boku denir. Ha ne diyecektim? Al işte belanı sikeyim. Ben senin belanı sokayım. Amına kodum geç lan şöyle. Ha. Heh. Ben oyunu beğendim. İsteyen, isteyen arkadaşlar ben de beğendim yani, siz de oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun çıktı. Ee, güzel bir oyun çıktı. Güzel bir oyun çıktı. Ee, sizin oynamanızı tercih ederim. Bir daha söyleyeyim. Minecraft, Minecraft. Minecraft'tan bilgisayar üzerindeki videolarım gelecek. Akşam e, yüklemeye başlayacağım. Hmm, akşam mı yarın mı bilmiyorum. Yarın yüklerim yani. Kurucuyu mu değiştir? Oyuncu değiştir. Oyuncuyu değiştir. Ananı sikeyim. Al işte takıldı. Ya çok güzel ya, takıldı. Ne oluyor lan? Hı. Devam ediyormuş video. Evet. N B A G M on beş. Aa, girelim bir daha. Dat, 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 dat. Hadi ya.
Oklahoma. O nasıl isim lan? Oklahoma. Oklahoma. Pokemon. Neyse siktir et. Hadi lan. Of ben senin görevinin anasını bacısını gelmişini geçmişini sülalesini sikim. Gireyim lan bununla. Hadi lan. Ana onların takımında Lopez var lan. Yamına. Hemen maç yapıyorum. Basıyorum hepsine. Tüm sayıları basıyorum şu an. Evet. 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 Yeniyoruz. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Ananı sikeyim hadi. Ananın gelmişini geçmişini sülalesini sikeyim. Eksi elli artı yüz. Ne oluyor hamle? Bir daha lan. Gel lan. Gel lan. Yeneceğim la ben bunu. La bu ezik çıktı la. La bu ezik lan. Senin yapacağın kadro eski. Kadro eski. Alırım. Rahat. bir, iki, üç. Başla. İzliyorum. Evet. Hadi. Evet yeniyorum. Yeniyorum. O yendim. O o o o o o o o. Galibiyeti kazandım. Takımımı sevdi. doksan üçe seksen üç. Mükemmel. Mükemmel. Beni izlediğin... Şimdi mi bitirsem lan videoyu? Yok lan. Daha erken. Hmm, hadi neyse siktir et bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ya ben ne diyorum? Ben ne? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.